Güzel bir Basel sabahından günaydın. Hostelden çıktım, kongre merkezine yürüyorum. Sekiz buçukta başlıyor shift. Aslında daha erken gitmem gerekir. O da iyi ayarlamak falan için ama yetişmeye çalışacağım, hızlı yürüyeceğim. Gel sen de. Aynen, Ren Nehri arkamızda.
Ha, vlog çekiyor.
<laughs> Anı da diyebiliriz, vlog da diyebiliriz, emin değilim.
Yayınlanacak mı bunlar?
Bilmiyorum.
Tamam.
Emisio, Elixir Oleum hepsi yazıyor. Çok tatlı.
Aa, Timi Herba falan var.
Evet. Eczacı Bankı okula yapılmasını istiyoruz. Burada reçeteler var. Zutat'ın ne var? Wine dediği şarap mı?
Aynen. Sos, tuz.
Safran. İçinde şarap var yani reçetede.
Safran ve ingver ne bilmiyorum.
İlginç. Bu neydi? Çikolata reçetesi mi?
Çikolatası dedi. Bu da bu, banyo bombası şeyi.
Ay otuz.
Aynen.
Çok iyi. Burada Lush da var.
Aa evet, Lush da gördük burada bir yerde.
Eczacılık Müzesi'ne geldik. Basel Üniversitesi Farmasi Museum. Normalde Basel kartla üç buçuk euro ama uygulama açılmadığı için yedi frank verdim. Aa, çok güzel. Asklepios. Aynen. Havan kullanan bir aslan sanırım. Buranın da simgelerinden biri aslan olduğu için.
Poppy. Çok ilginç. Bu ne? Yılan derisi, kertenkele derisi herhalde. Hayvanların boynuzları bir şeyleri var. İlaç yapımında kullanılmış demek ki. Kafatası, kemik. Mumya yazıyor. Ayak var. Aslında buraya birkaç saat bakarsın da. Şimdi o kadar bakamayız. Teryak. Latince sanırım. Bunların hepsi teryak. Farmakope. Bunların hepsi farmakope. Birilerinin diploması gibi duruyor. Medicine Doktor, e, Physicus Apothecary. Wow. Tüm böyle şişeler çeşit çeşit. Böyle şeyler. Bunları audio guide'da dinleyeceğim. Neyse burası devam ediyor. Ben biraz ayrıntılı bakıp sonra çekmeye devam edeyim. Yoksa bitmeyecek. Çok fazla şey var. Aa, Alchemist, Alchemisten Küche. Yani alkemist mutfağı mı? Bayağı büyücülük. Doktor Theophrastus von Hohenheim. Bunlar içine bitki koyup büyü yapıyor.
Bitki bitki değil, direkt hayır, sadece İncil'den ve Kur'an'dan aldıkları şeyleri koyuyorlar.
<laughs> Peki şunlar bitkiye benziyor.
Onlar belki bitki olabilir, Hristiyanlar bilmiyorum ama Türklerde sadece bunları şu şekilde muska gibi yapıyorlar.
İçindekiler. Hmm. Muska aynen.
Kıyafetlerin içine dikiyorlardı ki kişiye büyü gelmesin diye. Padişah savaşa gideceği zaman bunu kıyafetin içine dikişle, nakışla yapıyorlardı.
Çok ilginç.
Yani padişahın iç çamaşırının üzerinde Kur'an'dan ayetler yazıyorlardı. <laughs> Ve bunu dikiyorlardı. Bir gün padişah, şey padişah değil, kral esir düşüyor ve kendisini yüzündeki zehirle öldürmek istiyor.
Hı hı.
Ama sürekli antidot kullandığı için kendi kendini öldüremiyor. Ve işkence çekilerek e, öldürülüyor.
Allah. İşkenceyle mi?
Evet, Karadeniz'den gelen şeyler.
Zehir var. I Nero'nun e, doktor.
Yok.
Aa,
Ah, burnum çok gıcık.
benim de ya.
Bence bu dolaplar o kadar iyi kapatmıyor. Bu kimyasal ondan kaynaklı oluyor.
Evet. Yoksa ikimizin de şey olmasın tesadüf olamaz. Basel Kimya Endüstrisi. Mesela marka var mı üzerlerinde?
Roche. Roche.
Aa,
Roche. Bunların hepsi Roche.
hepsi Roche mu? Hani nerede yazıyor?
Üzerlerinde Roche yazıyor.
Roche yazıyor, şimdi gördüm.
Buraya çıktım. Roche, Roche. Hepsi Roche.
Wow.
Kodein, hello.
Aynen.
Ama bizim okuldaki şey daha iyi bence bu konuda.
Nobel Prize. Alchemist laboratuvarı. Yani büyücülerin laboratuvarı, mutfağı. Şurada duvardaki şeyde büyü varmış. Eylül söyledi. Büyü cheat sheet.
Saray eczanesi mi acaba?
Olabilir. Siz o tarih dersinde saray eczanelerini de göreceksiniz.
Evet.
Dönem.
Sorsana şu kadar mail gidecek bir şey elli dokuz frank olabilir mi sence ya?
Gerçek olsalar alırdım. Çok güzel görünüyor. Çok gerçekçi. La Cucina der Küchenladen. Come to. Peki e, el izleri nerede?
Şurada.
Ha, evet. Kimlerin olduğunu şu an identify etmem lazım bir uzağa geçip.
Royal V O Tony Poli. Bir de şey var, Love Bug vardı.
Hmm.
Love Bug nerede? Love Bug'ın en başta mıydı ya?
Aa, Freddie Mercury'yi şimdi gördüm. Çok güzel. Buraya biz eczane diye girdik. Kup, Kop eczanesi. Ama her şey var. Her şey bir arada.
Migros'un da eczanesi var biliyorsun değil mi? Bizim otelin oradaki.
Bilmiyordum. İlginç. Alışveriş merkezi gibi. Aa, buradan geçiliyor. Tamam.
Jetzt sparen bei Coop. Zum Beispiel.
Bugün kongrede yerinde bu keki vermişlerdi. Aşırı güzel. Aynen kokos, hmm, Hindistan cevizi de var içinde. Glutensiz, palm yağı yok, soya yağı yok, laktoz yok, vegan, harika. Tadı o kadar güzel ki. Keşke şekerli olmasa. Müthiş. Evet, burada marketten alışveriş yaptım. Ee, şimdi her şeyi döktüm çünkü kilo hakkım yok. Valizi biraz boşaltmam ve sırt çantama abanmam lazım. Ee, bakalım nasıl olacak. Yaşayıp göreceğiz. Çıkıyorum. Önce McDonald's'a gideceğim. Akşam yemeği, sonra Alchemist Bar'a gideceğiz. Ne oluyor burada? Koro mu? Evet, McDonald's'a geldim yine. Akşam yemeği McDonald's olacak. Neydi bu ya? Big Bang Steakhouse with bacon. Sos, curry, patates sosu ve ketçap. We haven't decided yet, but thank you. Alchemist'e geldik. Okay, it's hard to understand. Okay, you choose the aroma and make your own drink. There's a lot of um, options to choose from.
I'm really trying. Did you make yours work? This one, the battery, the power, whatever.
I haven't tried. I haven't tried it yet.
It's very bad. It's a very bad one.
Oh, well, it's free. There's a lot of.
I'm trying with this one. Like I got it for free. I'm trying to make it work, you know?
So you made this.
Yeah.
Oh.
So like a cappuccino is like seven lei, one, one point two, maybe two now, right now.
Şifa mı yapıyorsunuz efendim? Kurban olsun şifası. <laughs> Oh, you wanna, but did you put everything inside? Okay. Which one should I do? Should I titrate it?
No.
No.
And you don't have to stir it because you have the lemon juice.
Esselamun aleyküm ve rahmetullah. Ben ne dedim ya?
I ate some. Uh,
Merhabalar, merhabalar. Fine, fine.
How are you doing?
Ama diyor biraz. Utku, memnunum.
do you want?
If it's too hard, you can call me Victor.
Say that again?
You can call me Victor if it's too hard to say.
Ah, is it Victor like in Turkish?
Yes.
September?
Yes.
Sumey?
Eylül is September. Uh, you...
I know Sumey is Okay.
Where will I sit?
Go with Victor then.
Çantamı versene.
Chicken.
Sorry? What's that?
Yeah, because she is the coordinator.
Jesus.
Because you're the main character.
The head of the table is for the people that's most important, for the person that's the most important. Yes.
Yeah. I wanna explore.
I know nothing's going to kill me, so I can smell it. I don't care.
That's, that's Prosecco. That's what they said it is. This is your um, um yuzu thingy, and this is lemon juice.
Yeah, this is yuzu.
That's so yeah.
This is lemon juice?
This is Prosecco.
Yani
This is something from there. This is yuzu, and this is lemon.
it's like five minute
The video.
It's Evelyn's Garden.
walk from here to our Airbnb, so it's yeah, no problem.
Evelyn's Garden or something with herbs.
Fotoğraf çekiliyor, haberim yok.
Are you doing a video blog?
Yes.
Are you vlogging?
Yes, <laughs> I think so.
Are you a vlogger?
I'm not, but I'm <laughs> working, so I think that makes me a, but uh,
Başka bir tane beni çekebilir misiniz? Rica etsem lütfen.
You're a vlogger, though.
with, yeah, not a famous one.
You could be.
Çekiliyor muyuz?
You just need.
Diye düşünüyorum. Laboratuvar bilgilerime dayanarak. Ardından renk katmak için ve biraz tatlandırmak adına tabii ki miximi ilave ediyorum. Bu da yedi buçuk mililitreydi. Bunu biraz karıştırıyoruz biliyorsunuz. Aa, bu her yerde kamera var ya. Utandım şu anda. En son özel tarifimiz şurubumuzu ekliyoruz. Şu an bunu havaya atmayı çok istedim. Hani bu diye şey oluyor ya.
Limon suyumuzu da eklediğimize göre
Bunu ekliyoruz efendim. Ama bayağı sertmiş bu.
hepsini koymak istemeyebilirsin Esra.
Hepsini koydum.
Limon suyu.
Ben limon suyu çok severim.
O zaman hepsini koy.
Ve karıştırıyoruz efendim.
Lazım, daha fazla var.
Şifa hazırlıyorsunuz.
Şifa olsun Ramazan ayında Allah kabul etsin diyerek Allah'ım sen affet ya Rabbim. Nasıl? Bayağı iyi. Ama limon suyunu daha az koyabilirdim.
Barbecue.
Ee, şu an tamam, çek.
Başladım. Çek bu şırıngayı. Çek, çek, çek.
Çek çek çek. Evet. Elimizde on mililitre suyumuz var. Ortalama bunun kaç mililitre olduğunu anlamaya çalışıyoruz. üç eczacı.
Vücudumuza kaç promil alkol girdiğini hesaplayalım.
Evet.
Aa, toksikolojiden hesaplayabiliriz promili.
Şu, şu tüp yirmi beş mililitre arkadaşlar. Biz bunun içine yaklaşık elli mililitrelik e, cin atmış. Bu da alın bu bilgiyle ne yapıyorsunuz yapın.
Promili hesaplayın.
Burada bayağı evler var. Herhalde insanlar genelde bu tarz yerlerde yaşıyor. İlginç bir ev dizaynı. Balkonları mı bilmiyorum ama bayağı geniş camlar. Vitrin gibi. Nasıl ev? Her şey görünüyor. İlginç. Hollanda'da mıyız ya? Evet, odadan çıkmadan önce bir her şeyimi kontrol edeyim. Aslında bir şey olmasın. Hmm. Eşyalarımı zaten bir buraya koymuştum. Bir de yatak. Yatağın altında bir şey yok. Yatakta bir şey yok. Tamam. Gidiyorum artık. Çıkıyorum. Bye bye. Chips cennetindeyim.
Ideal für ein Müsli oder eine Reihe.
Güzel şeyler var burada ama fiyatları çok. Dün Eylül Eczanede Ashwagandha'da görmüştük. Ya şu biyotin mesela bir merak ettim. Ondan sonra bu menopoz takviyeleri ne kadar iyi merak ettim. Fondation Beyeler. Resmin adı Clear Night After the Rain. O yüzden çekmek istedim ben de rain olduğu için.
Buradaki her şey Edvard Munch'a ait. Şu an olduğum odadaki. Bu da Starry Night diye geçiyor. Bir gönderme var gibi. Benzer renk paleti kullanmış ve e, hepsinde yine karamsar bir hava var. Bu Island'mış. Train Smoke. Herhalde şuradaki e, şey Train Smoke oluyor. Bu da Sunset North Strand. Yine Edvard Munch'ın resmi. Vampire in the Forest. Bu sergide olan sanatçılar. Dali var, Picasso var, Max Ernst var. Bu inek mi acaba? Buranın simgesi inek olduğu için. dokuz yüz yirmi iki. Biraz önce gördüğüm bu Edvard Munch Starry Night yani Sternennacht tablosu. Baskılarını satıyorlar. Çerçevesiz yüz elli frank. Yani okey, bye bye. <laughs> Alabileceğim bir şey değil. Dali'nin resmi. Baktıkça farklı detaylar görüyorum. Biraz yaklaşma sınırı da var. O yüzden küçük şeyleri görmekte zorlanıyorum ama sonra kitapçığından da bakacağım. Şurası alüminyumdan yapılmış. Burası Picasso odası. Bu da kedili kadın. Bunların hepsi Picasso. Peki Picasso bu kadını neden at gibi çizmiş? Hı? Şurada da ata benzer. Bence bu da kadın ve yine bir at benzerliği görüyorum ben. Arkasında da imzası var. Kız. Bunun adı Ren Gecesi. Bu şeye benziyor. Toys R Us'tan aldığım bir hayvanlarla ilgili kitap vardı ve çizimleri aynı böyleydi. Ve yine orman, hayvanlar falan o tema. O yüzden bana onu hatırlattı. Bunun adı Şampanya Kırmızısı. Max Ernst'in. Bu oda zaten direkt Max Ernst tabloları. Bunun adı da Aşk Gecesi. The King Playing with the Queen.
Sonunda bunları çalışırken yakaladım. Bunun için uçağımı kaçırmayı göze aldım birazcık. Tramvaydan indim geldim. Ay yanlışlıkla flash açtım. Neyse gidiyorum. Bagajımı aldım bagajımdan. Şu an Fransa'ya geçiyoruz. İsviçre'den çıktık. Fransa'ya geçiş yaptık. Havaalanı Fransa'ya bağlı. İnsan anlamıyor bile <laughs> ülke değiştirdiğini. Öyle geçtik.
Yaklaşık
Başlamadı. Bir, iki, üç.
Ama
yine kendi kuzenine aldı bunu.
Aa çok tatlı.
çok güzelmiş.
Ben kimseye bir şey almıyorum ya.
Ben kendime aldım.
Ayıp oluyor.
Ee, anneme çikolata aldım çünkü annem bu Lidl'ın çikolatalarını çok seviyor ve Lidl dışında çikolata yemiyor.
Lindt.
Lindt dışında.
Lidl.
Lidl ya. Lindt ruhum fakir.
Lindt çok kalitelidir bu arada.
Bunu babama aldım. Teşekkür ederim.
Aa.
Ee, senden çok para harcadım. Affet beni hediyesi.
Peki bunu onun parasıyla mı aldın?
Evet. Ben bu parfümü aşırı seviyorum ve çok da kullanıyorum.
Aa ben de kullanmıştım. Çok güzel.
Ben bunu hiç bilmiyorum.
Ee, doksan milime seksen beş euroya falan denk geliyordu. Ben de aldım.
Hiç bilmiyorum nasıl bir kokusu var.
Çantamda var, koklatırım şimdi sana.
Ha.
Oley.
Ee, bir tane de bu parfümü aldım. Bir tık daha.
Hmm, Good Girl ben de kullanıyorum ama Very olan değil, direkt düz olanı. Very nasıl bilmiyorum.
Düz olan çok ağır geldi. Bu bir tık daha hafif, böyle gece hayatında böyle tatlış olurum.
Hmm,
Ben bir tık daha çiçek bir kız olduğum için daha çok hoşuma gitti.
evet, o- ben de onu günlük kullanmıyorum daha gece.
Diğeri çok ağır bana. Erkek kardeşim Boss istedi. Sonrasında diğer erkek kardeşim bu hafta benim tüm bilgisayar işlerimi hallettiği için e, ona Saint Laurent aldım. Hayır dur.
Vay.
Ona şey aldım. Valentino aldım. Sonra dedim ki ben bu ikisini aldıysam babama almazsam babam bana küsecek.
Evet,
Bir de babama Saint Laurent aldım.
Bunları babanın parasıyla mı aldın?
çok iyi.
Evet. Ya bak kendi param yaklaşık.
Bitti mi?
Evet. Kendi
Şey, ben Eylül kadar zengin değildim. O yüzden ayrıca biraz bencil davranmışım. Victoria's Secret'te indirim görünce sadece kendime aldım. Acımadım. Üç tane body mist almış oldum. Tada!
Onları bir koklayabilir miyim?
Bir vanilla, biri simli, biri simsiz ve Temptation.
Tabii ki sıkabilebilirsin. Bir de Temptation.
Güzel. Hepsi güzel.
Bare Vanilya vanilya kokusu zaten ben çok seviyorum. Ee, çok da güzel geri bildirim alıyorum yakıştığına dair. Yazın bu misti çok güzel oluyor çünkü hafif parlatıyor sizi.
Parlıyor.
Bu Temptation da bu arada şeyli, e, çiçek kokulu ama tatlı, şekerli değil. Ben şekerli kokularda kusuyorum. O yüzden bu çok güzel geldi.
Aa.
Bunu deneyeceğim. Bizden de bu kadardı.
Ben şu şarabı aldım. Beyaz şarap, bir de magnet aldım Free Shop'tan. Geçerken peynirlerimi attılar. Brie peyniriyle formaj mıydı? O peynirim atıldı krem diye iddia ettikleri için. Sıvı gibi düşündüler ama aslında sıvı değil. Pişt, gelsene buraya. Gel buraya. Bakmıyor. Yüzü var normalde, gülümsüyor falan. Ee, robot, hey. Buraya bak. Bakmıyor. Geliyor. Gel. <laughs>
Here comes Bella with amazing food. Enjoy your meal.
Are distributed by cabin crew.